Ha. Tanrı, Tanrı sevgidir. Bizim Tanrımız seven Tanrı'dır, seven. Seven Tanrı. Seven Tanrı olduğu için dünyayı yarattı. Dünyayı yarattı. Bizi de yarattı, bizi de yarattı. Biz Tanrı bizi yarattı. Neden bizi yarattı? Bizi sevmek için. Bu çok basit. Genelde böyle söylüyorlar. Ben hayır diyeceğim. Bizi sevmemek için buna da hayır diyeceğim. Yani düşünün ya, hiç olmayan, hala olmayan bir şey nasıl sevebiliriz? Olmayan bir şey. Olmayan bir şey. Biz bizi yaratılmadı, pardon, yaratmadı Tanrı. Olmayan bir şey nasıl sevebilir? Olmayan bir şey. Size diyorum, siz bildiğiniz gibi Tanrımız Baba, Oğul, Kutsal Ruh. Eskiden başlangıçtan önce hiçbir şey yoktu. Sadece Tanrı vardı. Üç birliği olan Tanrı vardı. Tanrı'nın özelliği nedir? Ben şöyle diyeceğim. Biz de bir örnek alarak şöyle anlatacağım. Biz insanız. Yaratığız biz. İnsanız. Ben nasıl biriyim? Benim bedenim var. Siz şimdi benim bedenime bakıyorsunuz. Ama aynı zamanda siz bana baktığınız gibi düşünüyorsunuz. Aslında bedenime bakıyorsunuz, değil mi? Ruhuma, canıma siz bakamazsınız. Gözükmüyor, değil mi? Ruhumuz, canımız gözükmüyor. Ama ruhsuz, cansız olan insan, insan değildir. Sadece beden burada o cesettir, ceset. İnsan değil artık. İnsan değil. İnsan değil. Ee, yani bedenimiz, canımız, ruhumuz e, oluşup böyle bir insan oluyor. İnsan oluyor. Cansız o insan değil. Ya da ruhsuz o da insan değil. Tanrı böyle yarattı bizi. Bedensiz o da insan değil. Can, beden, ruh bir arada olduğu zaman evet insan oluyor, insan. Biz böyleyiz. Böyle. Tanrı bizi böyle yarattı. Tanrı bizi böyle yarattı. Tanrı'nın özelliği bizimle farklı.
Tanrı da bizim gibi ya o da bedeni var, o da e, ruh var ve canı var ve bir araya oluşup e, Tanrı oluyor. Böyle olay yok. Ama buna benzeyen bir şey. Tanrı'nın özelliği size söyleyeceğim. Tanrı, Baba, Oğul, Kutsal Ruh asla asla ayrılmaz. Asla ayrılmaz. Tek Tanrı diyoruz. Ama Baba, Oğul, Kutsal Ruh. Baba, Oğul, Kutsal. Babasız Tanrı olmuyor. Oğulsuz Tanrı olmuyor. Kutsal Ruh olmadan Tanrı olmuyor. Bunun için tek Tanrı diyoruz. Ama tek Tanrı dediği zaman tek diyen bir şey siz sayı olarak, sayı olarak, siz rakam olarak siz e, e, nasıl ifade edebilirsiniz? Bir diye ifade edebiliriz değil mi? Tek, tek Tanrı dedi. Bir. Bir ne demek? Bir tane. Değil mi? Bunun için insanları çok yanılıyorlar. Kendisi ben, ben ve sen ikimiz oluruz. İki tane oluyor. Ben bir tane, sen de bir tanesi. O zaman sen ben ayrı iki tane oluruz diyerek Tanrı da tek Tanrı tek Tanrı diyerek Tanrı bir tane, o zaman baba Tanrı varken sen buradasın. O zaman iki tane oluyor diye yanlış anlıyorlar. Kutsal Ruh yine dedim. O zaman Tanrı üç tane mi diye yanlış anlıyorlar. Ama ben diyorum ki biz olmadan önceden, biz yaratılmadan önceden, çoktan önceden tabii ki tek Tanrı vardı. Zaten yaratılmış olan bir varlık aslında Tanrı olmuyor. Tanrı yaratılmaz. Değil mi? Tanrı yaratılmaz. Tekrar diyorum, Tanrı'nın özelliği Baba, Oğul, Kutsal Ruh başlangıçtan önceden beraberdi. Baba olmadan Tanrı olmuyor. Kutsal Ruh olmadan Tanrı olmuyor. Oğul olmadan Tanrı olmuyor. Tek Tanrı'dır. Tek Tanrı'dır. Ama bazen bunu üç diye biz kavrayabiliriz. Üç, üç, bir değil. Bazen tek Tanrı dediği için bir diye kav- kavrayabiliriz. Üçlü birliği budur. Budur. Yani bizim Müslüman arkadaşlarımız var. Bunu yanlış anlıyor. Bence eskiden İsa Mesih yeryüzüne geldi, yeryüzüne geldiği zaman o günkü İsraillilerden çoğu bugünkü Müslümanlar gibi, aynen bugünkü Müslümanlar gibi yanlış anladılar. Gerçekten İncil'e baktığımızda görüyoruz. Özellikle Yuhanna kitabı var ya, devamlı çıkıyor. Onlar da Yahudiler de o günkü Yahudiler de onun iyilik yaptığına, yaptığını inkar etmedi. Ya sen neden hastaları iyileştiriyorsun demediler.
Tabii şu var, Şabat günlerinde, bugünkü cumartesi günlerinde yani Yahudilerin kurallarına göre, Ruslar kurallarına göre ya çalışmamak gerekiyor. Onlara göre ya çalışmamak gerekirken neden hastaları iyileştiriyorsun? Neden çalışıyorsun? Bir hasta vardı, o e, şiltesinin e, önün, e, üzerinde yatıyordu. Yatıyordu. Ve İsa onu tamamen iyileşti. O an şiltenin, şiltesini toplayıp yürümeye başladı. Mesela otuz sekiz yıldır devamlı böyle bir yatarak olan biri vardı. Onlar İsa'yı suçluyor. Neden? Şabat günlerinde çalışıyorsun diye. Mesela böyle olay. Ya sen Şabat günü tutmadığına göre sen Tanrı, Tanrı'dan değilsin. Sen günahkar birisin diye suçluyorlardı. Ama bu e, hastaları iyileştiriyor. Ya da başka cinleri kovarak yapan işlerine ya ha, hayır ya ne, neden bunu yapıyoruz demediler. Demediler. Sadece sadece sen bizim gibisin. Sen de benim gibi bedene sahibisin. Sen sensin. Ben benim. Ben Tanrı değilim. O zaman sen, sen de Tanrı değilsin diyorlardı. Bu çok mantıklı değil mi? Yahudiler, o günkü Yahudiler, İsa'nın yeryüzüne geldiği zaman ki Yahudiler çok mantıklı düşünüyorlardı. Bugün de aynı şekilde mantıklı düşünenleri asla asla İsa'yı Rab olarak kabul edemez. Yani onlara göre o sadece insan değil mi? İnsan. İnsanı nasıl Rab olarak kabul edebilirsin? Senin gibi, senin gibi, bu kitapta yazıyor. Senin gibi yiyordu, içiyordu, uyuyordu. Senin gibi. Ya Müslüman arkadaşlar diyorlar. Tanrı doğar mı? Tanrı ölür mü? Tanrı uyar mı? Diye söylüyorlar. O insan olup dünyaya geldi. İnsan olup, değil mi? Söz, insan olup aramızda yaşadı. Söz. Dediğim gibi Tanrı'yı biz biz kimiz ki Tanrı'yı kendimiz gibi ya aşağı düzeye indirerek ya sen de benim gibi olacaksınız, olacaksın demiş gibi yapıyoruz. Bugünkü insanlar, o günkü Yahudiler gibi. Sen de benim gibi olacaksın. Çünkü sen baba oğul kutsal bu olay yok. Sen teksin. Tanrı, sen tek Tanrı, tek Tanrı. Artık bu insanların, insanların bir doktrin oldu bence. Ya Müslümanlık olsun, İnsanların bir doktor, doktorun oldu. Yani Tanrı ben tek tek Tanrıyım dedi ama artık bu insanların sözü oldu. Sen teksin. İsa Mesih geldi. O olmaz ya. Tanrı sen teksin. Kendi kafalarına göre artık. Dediğim gibi tek kelime bir olarak olmuyor. Ya bazen üç, bazen bir gibi geliyor bize. Bazen üç, üç olabilir, bazen bir olabilir. Tek Tanrı dediği zaman. Ya bunun için Hristiyanlarda o kadar, şimdi bugün İsa'yı Rab olarak kabul eden Hristiyanlarda o kadar aptal ya da daha ağır sözüyle beyinsiz değiller. Benim de beynim var, beynim. Göstereyim mi? Neyse. Yani gerçekten. Ama biz hiçbir şekilde hiçbir şekilde ya üç tane bir tane karışmıyoruz. Çünkü Tanrı'nın özelliğini, on, o bizimle farklı, bizim gibi değil olduğunu, bizim gibi olmadığını ben kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Yani evet. Tanrı kendi özel amacı için dünyayı yaratmayı istiyor. Dünyayı yaratmak istiyor. Ne için? Kendi amacı için. Kendi amacı ise neydi? Nedir? Tanrı sevgidir. Sevgi ne demek? Sevgi ne demek? Sevgi kısaca ya İncil'de de devamlı görüyoruz. Baba oğlunu seviyordu. Oğul da babasını seviyordu. Bu İnsan olup dünyaya geldikten sonra başladı mı? Hayır. Tanrı değişmez, değil mi? Tanrı'nın özelliklerden biri değişmez Tanrı. Değişmez. Bütün dünya yaratmadan önce de oğul vardı, tan baba baba vardı ve birbirini seviyordu. Bunun için insan olup dünyaya geldiği zaman baba onu seviyor. Babası onu seviyordu. Oğlu da babasını seviyordu. Bu insan olup dünyaya gel, dünyaya geldiği için başlayan bir özel olay değil. Değildi. Daha önce de seviyordu. Bunun için biz kabul edebiliriz ki baba oğlunu seviyor. İnsan yoktu, tekrarlıyorum. Biz yoktu. Baba oğlunu seviyordu. Oğul da babasını seviyordu. Seviyordu. Bu sevgiden dolayı bir şey, şey yapmak istiyor. Sevgiden dolayı, sevgiden dolayı. Sevgiden dolayı. Ve Oğul insan olmasını istiyor. İnsan olmasını. Ama burada düşünün, Tanrı var ya. Tanrı insan o. Bizim gibi, aynen bizim gibi bir beden alıp dünyaya gelmek istiyor. Dünyaya gelmek istiyor. Geldi. Varsayalım geldi. Geldi. Ondan sonra ölüp diriltiliyor ve göğe alınıyor. Yine varsayalım bizi, bizi yaratık olan bizi o yaratmıyor. Yaratmadı. O zaman biz yokuz. Sadece İsa diyen biri dünyaya gelip ölüp diriltiliyor. Ondan sonra göğe alınıyor. Tanrı Tanrı'dır. O beden alıp dünyaya gelse de Tanrı'dır. Tanrı'dır. Ve ölüyor yine Tanrı'dır. Diriltiliyor yine Tanrı'dır. Değil mi? Ben, ben ne demek e, anla, e, neyi anlatmaya çalışıyorum şimdi? E, çok zor ya bu. Anlatmak için çok zor. Yani 그 Türkçem biraz zayıf ya. Onun için zorluk çekiyorum. E, nasıl anlatabilirim ya? Tekrarlayacağım. Bakın. Tanrı Tanrı'dır. İnsan insandır. Biz Tanrı değiliz. Tanrı da bizim gibi yaratık değil. Asla asla. Başlangıçtan bugüne kadar sonsuza dek bizim gibi olmuyor. Tanrı. Bakın biz yoktuk. Hiçbir şey yaratmadan önce, Tanrı bir şey yaratmadan önce yoktu. Sadece Tanrı vardı. Melekler de yoktu. Sadece Tanrı vardı. O gün baba oğlunu ve oğul ise oğul ise babasını sevdiği için bir şey yapmak istiyor. Diyelim ki, diyelim ki evet beden alıp dünyaya geleceğim. Bunu istiyor. Bunu istiyor. Ve dünya gelirken, dünya gelirken, dünya gelmek ge, gelip ölüp dirililiyor, ondan sonra göğe alınıyor. Bunu planlıyor ve bunu yap, yaptığını biz kabul edelim, yaptığını düşünelim. Yaptıktan sonra evet aynen devamlı gökte Tanrı olarak duracak. Bakın tekrarlıyorum. Biz yaratmasaydı, Tanrı bizi yaratmasaydı, yaratmasaydı ne olacaktı? Tanrı kendi işi yaptı ama bizi yaratık olarak, bizi yarattığı için tamamen kendisi bu kadarı aşağı düzeye kendisini alçalttığını biz kabul edebiliriz. Aa, nasıl anlatabilirim ya?
Biz Tanrı değiliz. Biz insanız, yaratık ve bu kadar aşağı düzeydeyiz. Aşağı, aşağı düzeydeyiz. İsa bizim gibi oldu. Bizim gibi olduğu için insan olarak kabul ediliyor. Alçak gönüllü göster, gösterebilirdi. Ama biz olma, biz bizi yaratmasaydı, Tanrı bizi yaratmasaydı sadece kendisi alçaltıp yükseltiliyor diyor ama bu sadece oyun gibi oluyor. Oyun, gerçek değil, oyun gibi. Ama bizi yarattıktan sonra bizim gibi oluyor tamamen. Tanrı ama bizim gibi. Bizim gibi olsa da o aslı aslı yaratık değildi. Yaratık değildi. Sadece bizim gibi oldu. Bizim gibi oldu. Ne kadar kendisini e, aşağı, kendi kendi kendini aşağılıyor, kendi kendini alçaltıyor ama yine de o yaratık olmuyor. O Tanrı ki. O Tanrı'dır. O Tanrı'dır. Sadece bizi yarattıktan sonra bizim gibi olduğu için kendisinin özel karakteri ortaya çıkıyor. Ortaya çıkıyor. O kadar alçak gönüllü olduğunu ortaya çıkıyor. Ve bunun için diyorum, bizi kendi planı için yarat, planı içinde yarattığı için bütün insanlık İsa Mesih içinde yaratıldı. Bütün insanlık. Değil mi? Yani size diyorum ya, ya ben Moldova'da, ben e, Ukrayna'da ya da ben e, Türkiye'de doğdum. Ya ben Almanya'da doğdum diye biri var mı aranızda? Almanya'da doğdum. Var mı? Aa, buradan oraya gitmişsin. Ee, yani böyle. Sen sen Türk Türk olarak dünyaya geldin. Sen kendin bunu daha önce istedin mi? Sen istemeyerek, hepimiz istemeyerek Türk olarak ya erkek olarak ya kadın olarak dünyaya geliyoruz. Seçemiyoruz. Seçme hakkımız yok. Seçemiyoruz. Olduğu gibi dünyaya geldik. Sonra öğreniyoruz. Aha, ben Koreliymişim. Değil mi? Ben Türkmüşüm. Sonradan görüyoruz. Ya ben başka bir yerde okus, doğsaydım. Ama artık bunu kendin değiştiremezsin değil mi? Biz değiştire, değiştiremeyiz.
Aynen bunun gibi. Bunun gibi. Ya başka örnek bir daha. Bakın şimdi dışarı denize gidin. Denize gidin, orada ya şey balıklar var ya. Balıklardan bazen göbekli balık, göbek, göbekli olan balık. Balkon diyorlar ya, balkon burada. Yani bizim bizi ne ile başlayan bir abim var ya. Ve ondan sonra A ile başlayan abim var ya, abimiz var ya. Ondan balkon var ya, kocaman balkon var ondan, balkon. Aynen onlar gibi, onlar gibi ya balıklardan balkonlu olan, yani göbekli olan e, şey, bir şey tuttunuz, yani e, şeyle, baltayla tuttunuz, balta değil neydi? Aa, olta, olta, bal, balta nereden çıktı ya? Oltayla tuttunuz. Ondan sonra onu sen ya güzelce, e, iyice pişirdin çünkü yemek için. Sonra yerken içi iç görüyorsunuz. Orada evet yumurta çok. Yumurta. Sen o yumurtayı o balığı pişirirken yumurtada aynı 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 saatte beraber öldüler değil mi? Annesiyle birlikte değil mi? Ya pişiriyorsun, pişiriyorsun. Tamamen pişirdikten sonra yemeye başladın. En son e, göbeğin içindeki şeyleri e, açıyorsun. Oradan balık çıkıyor mu? Yumurtalar her şey öldüler değil mi? Bütün yumurta öldü. Çünkü annesinin içinde. Annesi öldü, yumurtalar da ölüyor değil mi? Aynen bunun gibi. Bakın şimdi oldu. Ee, Tanrı olan söz insan olup dünyaya gelmesini istiyor. Ama insan dünyaya gelmeden önce insan yaratıyor. Yaratık olan insan, kendisi yaratık değil, yaratık olan insan yaratıyor. Bunu, bunu ne diyebiliriz? İsa içinde bütün insanlık yaratıldı. Bütün insanlık. Adem, Hava var ya, onlar ruhsal varlıktı, onlar ruhsal varlık. Yani biz şimdi Türk, Ukrayna, Moldova olabilir biz. He? Olabiliriz. Biz de. Yani atalarımıza devamlı çıktığı zaman hepimiz Adem'e kadar çıkıyoruz. Adem'e kadar değil mi? Sanki Adem kocaman büyük balık ve onun göbeğin içinde, onun karnının içinde olan yumurta gibiyiz hepimiz. Yumurta gibiyiz. O öldü, biz de öldük. Değil mi? O günah işledi, günah işledi an tamamen biz de öldük.
Adem bahçesinde o günah işledi. Biz de o gün yoktuk ama onun karnının içinde olan yumurta gibiydik. O öldüğü zaman biz de öldük. Değil mi? Biz de öldük. Biz de öldük. Aynen bunun gibi Adem sadece bir yaratık. Onun öldüğü zaman biz de öldük. Bakın. Adem'in içindeydi, değildik. Adem'den daha kocaman, daha büyük olan İsa, o Tanrı'dır. İnsan olup dünyaya geldi. Kendisinin içinde biz tamamen bulundurabilir. Kendisi dünyaya gelmesi için bizi yarattı. Ondan sonra ölmüş olan hepimizi kurtarmak istiyor. Kurtarmak istiyor. Bildiğiniz gibi çarmıha gerildi. Çarmıha gerildi. Evet. Orada çarmıhın üzerinde sadece İsa'yı gördük. Filmlerde, değil mi? Kitapta sadece İsa gerildi. Evet. Yanların, yanında iki tane diğer haydut vardı. Onlar, onlar için ben söylemiyorum. Şimdi İsa bütün insanlığı kapsayan büyük kocaman varlıktı. Biz oradaydık. Adem bile, Adem bile orada olabilir. Adem bile. Herkes kapsıyor. O öldüğü zaman beraber. Şimdi bakın. Adem günah işleyip öldü. Onun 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 o onun günahın bedeli nedir? Romalılar altıncı bölüm yirmi üçüncü ayette olduğu, olduğu gibi ölümdür. Ölüm. Oradaki ölüm ne demek? Bedensel ölümden bahsetmiyor. Bedensel ölüm değil, cehennemden bahsediyor. Cehennem. Cehennem. Hepimiz cehenneme hak ediyorduk. Doğuştan beri. Doğuştan beri. Çünkü ben Koreli olarak istemeden doğdum ben. Anne babam Koreli oldu, oldukları için. İstemeden. Aynen bunun gibi. İnsan olarak dünyaya gelme, gelmemi ben istemiyordum. Ben köpek olarak ya da neydi? Koyun olarak dünyaya gelseydin ne kadar sevinirdim diyen var mı? İstemeden, istemeden insan olarak geldik değil mi? Senin babanın, babasının, babanın, babasının devamlı çıkıyor. Senin en üstünde olan kim? Adem duruyor. Adem, Adem duruyor. O günah işledi, o öldü. Sen de öldün aynı o gün. Sen tamamen öldüğün için ölmüş olan biri artık cehenneme gider.
Tanrı'nın isteği değildi tabii ki bu. Çünkü cehennem diyen bir, bir yer aynı zamanda cehennem diyen kelime var ya, siz biliyor musunuz? Cehennem e, aslında şeyde e, Grekçe'yle Gehenna diyen bir şey oluyor. Gehenna. Gehenna aslında siz biliyor musunuz? E, şey var ya e, Yerusalem'in e, e, Yerusalem'in şey o şehrinde olan bir e, çöp toplayan bir yer, yerin anlamı, yerin ismi oluyor. Çöp, çöp toplayan. Yani orada devamlı ateş yakıyorlar. Çünkü bugün de aynı. Çöp yakmak için değil mi? Aynen böyle. Aslında Tanrı insan ve melek, melek şey yarattıktan sonra kimsenin cehenneme gitmesini istemedi. Sadece sadece özgür iradesine sahip oldukları için o, bunlardan bunlardan bazılar ileride beni terk ederek kendisi kendi kendine çok olmasını seçebilirler. Çok olmak isteyebilirler. Bilmeden, anlamadan, Tanrı'nın sevgisinden kendi kendine uzak kalmasını seçerek. Böyle olunca bunu halletmek zorundayım. Bunun için isteme, istemiyorum ama çok yeri olsun diye cehennem yarattı. Tanrı cehennem yarattı. Kimsenin cehenneme gitmesini istemiyor Tanrı. Baştan beri. Ama maalesef dediğim gibi şeytan bir melekti düştü. Tanrı'yı reddetti. Şeytan oldu. O cehenneme gidecekti. Gitmeden önce İsa için yaratılan insanı ayarttı. Ondan sonra o da Adem'de günah işledi. Şeytanla birlikte cehenneme gidecekti. E Adem'in oğlu olan biz de cehenneme gidecektik. Ama her şeyi yaratan, kendisi içinde bizi kapsayarak, tamamen bizi dahil ederek bu dünyaya gelen İsa, o da öldü. Onun ölümü tamamen farklıydı. Adem Tanrı'nın sözünü reddettiği için öldü. Ruslar'da. İsa ise sonuna kadar babasının sözlerini kabul ederek, reddetmeyi kabul ederek, itaat ederek, uygulayarak sonuna kadar en son öldü. Onun ölümü, onun ölümü tamamen Hiç günah işlemeyen birinin ölümdür. Ölümdür. Onun ölümü. Tamamen. Yani düşünün şöyle bir, bir, bir örnek vereceğim size. Mesela bir cezahanede, e, hapishanede bir idam cezası hak eden bir şey tutku var orada. Orada şimdi e, ne zaman beni öldürecekleri bekliyor. O bekliyor. Onun için, o Ahmet diyen biri için ben Mehmet'im. Ben de başka bir yerde çok büyük suç işledim. Ondan sonra yakalandım ve ben de idam cezasını ben yargılandım. Ondan sonra ben evet Ahmet için ben ölmek istiyorum. Olabilir mi bu? Ahmet de idam cezası, cezalı, ben de idam cezalı. Ben onun için onun yerine ben ölebilir miyim? Öyle yapamam değil mi? Asla asla olmaz. Bakın şimdi Ahmet için Ahmet için biri onun yerine ölmek isterse hiçbir günah işlemeyen biri onun yerine beni öldür, onun yerine ben öldür, öldür diyebilir. Değil mi? Onun yerine beni öldür. O zaman o tamamen kurtulur. Tamamen. Aynen bunun gibi şimdi İsa sonuna kadar ta, e, babasının sözünü uyguladı, itaat etti. Hiçbir şekilde Rabbin yolundan, Tanrı'nın yolundan çıkmadı. Çıkmadı. Günahkar değildi. Günahkar değildi. Bildiğiniz gibi. Sonuna kadar değildi. Ondan sonra öldürüldü. Kendi ölmedi, öldürüldü. Zamanında yaşlandıktan sonra ölmedi. Öldürüldü. otuz yaklaşık üç yaşındayken. otuz üç gençiydi ya. Benden daha küçüktü İsa. Benden daha küçüktü. Gençiydi, öldürüldü. Onun hiçbir şekilde hak etme.